Merhaba arkadaşlar, Minecraft Hunger Games'in yeni bölümüne hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte Minecraft Hunger Games oynuyoruz arkadaşlar. Hunger Games'in yeni bölümündeyiz. Bugün arkadaşlar Hunger Games'in bir yeni bölümündeyiz arkadaşlar. Ben hemen şu chestlere bir gideyim de ondan sonra geri konuşmaya devam edeceğim. Şu chest'i bu arada ver bana. Ama bunda ben bir şey olduğunu hissettim ya. Ben bunda bir şeyler olduğunu hissettim ya. Gel buraya 8 can. Tamam bak 8 can. Gel buraya gel. Ben sana nasıl orada ben ateş atılır hepsini göstereceğim şimdi. Gel buraya. Buraya gel. Oğlum canım bak zaten canım geliyor zaten şu an ölmeyi ben hak ediyorum ama yani sen de öleceksin. Önce seni öldüreceğim, sonra seni öldüreceğim. O senin peşini bırakmayacağım yani. Çünkü o ateşin acısını çıkarmam gerekiyor bir şekilde. Gel buraya. Nasıl ölmez? Ender gözü var değil mi sende şu an? Onu fark ettim elinde sanki. Gel buraya. 3 can. 3 can öldün öldün öldün. Hiç kaçma hiç kaçma, gel buraya. Gözünü seveyim gel. Lan bari gel bana öl ya. Gel de bana öl ya. Zaten öleceksin madem, gel bana öl. Öldün yani, gördüm. Şimdi o az önceki adamın da içinden geçmeye çalışacağım. Gel buraya. Nerede o adam? Gel dur bakayım. Şunu şöyle yapalım da. Az önceki o chest'i galiba açamadın. O demir chest. Aha gel buraya. Vallahi de gel buraya, billahi de gel buraya gel. Bu adamda bu adamda balta var ama bakalım ne yapacağız. El var reis sende. Sende bir el var. Ne yani bu? Ne yani şimdi bu? Sende bir el var yani, gelip bana saldırıyorsun. İşte bu en iyi oyun şeklidir. Neden? Çünkü adama hiçbir şey yokmuş gibi gösterdim elimde. Adam da ona yandı. Geldi ve tarumar oldu. Anladın mı? Şimdi şu ormanın içine bir kaçan bir adam gördüm az önce. Şu yeşillikli bir adam. O adam armoru falan yani yerindeyse tabii ki saldırmayacağız. Öyle bir gücümüz yok. Dur bakayım. Şöyle. Ben şu an çok orta yerdeyim ya. Ölebilirim her an. Her an mahvolabilirim. Bakayım 173 blok lan bana en yakın olan adamın. Oo, pantol falan hepsi havada uçuşuyor. Bu ne ya? Dur bakayım. Pantolonumuzu da bir değiştirelim yani. Bu arada arkadaşlar hepinizin Ramazan bayramı yani Ramazan'ı mübarek olsun. İnşallah arkadaşlar güzel bir şekilde oruçlarını tutarsınız. Allah sabır versin şimdiden hepinize. Allah tuttuğunuz oruçları kabul etsin diyeyim. Umarım iyi geçer oruçlarınız. Hepsini tutabilirsiniz veya tutarsınız diyeyim. Evet. Şimdi yeni bir şeye geçelim. Adama geçelim de ben şunu kullanacağım. Bak mesela şu an görüyor musunuz? Oo. Şu an ölmemem lazım mesela, biliyor musunuz? Neden? Çünkü adam bana o kadar yakın ki. Bir dakika gel buraya. Buraya gelin. Şimdi 3 kişisiniz tamam, 2 kişisiniz. Tamam, ben önce ikinizi de alırım.
Sen ne yapıyorsun? Sen bir yanmak bu arada. Sen bir öl bakayım. Öl bakayım. Siz ikiniz bizi dalın. İkiniz bana dalıyorlar. İki kişi bana dalıyorlar. Şunlara bakar mısınız? Bak bu akıl oyunudur, tamam mı? Yani bu akıl oyunu. Bununla sizin yapabileceğiniz bir şey yok. Anlatabiliyor muyum? Yani burada sen de öldün. Yani sen de öldün. Ben ama biraz haksız, yani biraz saçma yaptınız bu arada. Ben olsam bu şekilde yapmazdım. Ben de kaçardım yani. Ama yine de helal olsun, elinize sağlık. Evet. Şimdi orada çok iyi oynadık. Yani ikili davran. Yani ben biliyordum ikili davranacaklarını zaten. Yani benim yaptığım taktiği bana gösteriyorlar. O hareketi benden başka kimse yapamaz bu arada. <laughs> Neyse. 180 blok. Şimdi şu benim boş malzemem acayip bir derecede fazla. Bunlar ne böyle ya? Oo, Diamond gel buraya gel. Ben ne fark ettim? Ben neyi fark ettim ya? Lan alamıyorum bir şey. Niye? Niye atayım? Şunu at. Diamond. Lan oğlum niye? Niye? Şunu at diyorum. Atamıyorum ama neyse. Ya hemen şu benim acilen şu chest'i acilen bir boşaltmam gerekiyor bir taraflara da. Arkadaşlar sizi bir iki dakika bekleteceğim. Kusura bakmayın, bir dakika. Şurada chest var mı? Lütfen bir chest olsun da şuraya bir bıraksaydım eşyalarımı ya. Nerede bu chestler? Nerede bu chestler? Ben zaten pusula olduğu için ben her zaman 1-0 önündeyim şu an. Şunları hemen bir bırakalım şu boş eşyalarımızı. Bakalım neler var. Şunları bir at. Mesela at, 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 at. Ondan sonra at, at, at. Aslında şunu atmayalım. Şunu, dur bakayım. Chest 102 blok. Adam bana biraz yaklaşıyor. Onun için biraz hızlı olmam lazım. Şunları atalım. Şunları şöyle attık. Şunları attık. Bakalım 100 blok. Hala 100 blok uzaklıkta. Şimdi şunu da at gitsin. Alaskan zaten Alaskan Villa'da şey yok. Doğru düzgün. Çakmak olayını, çakmağı da dursun da çakmak dur bakayım. 110 tamam, uzaklaşıyor adam benden. Şimdi benim acilen şundan hemen şunu bir alayım. Şuradan bir diamond aldım. Diamond aldım değil mi? Ben aynen tamam diamond almışım. Şunu bir kullanalım. Bunun oyununu da yapabiliriz arkadaşlar bu arada. Bunun yani oyunu da güzel oluyor. Şu çakmağı bırakalım. Aslında çakmakla çok iyi gider ama şu ne böyle ya? Dur bakayım. Tekrar tekrar basıyorum. Yani 152 blok. Tamam, adamla aramızda çok baya baya fark var yani. Şunu al bakayım. Şunu at gitsin. Bununla da bir işimiz yok artık. Şöyle yapalım. Aslında şöyle. Aslında pusulayı 3. Olta ikincide dursun. Şu şöyle. Şu da şöyle. Durursa çok güzel olur. Şu ayakkabıyı da at gitsin. Tamamdır. Yiyecekler falan hepsi hazır. Şimdi benim işime yarayacak olan bir crafting table lazım. Crafting table'da biliyorsunuz bir diamond yaparsak, diamond'dan bir kılıç yaparsak önümüzde şu an bir şey değil mi? Kimse duramaz ya. Harbiden diyorum, o kadar çok güçlü oluruz. Zaten armor desen havalarda uçuyor. Yani bir crafting table bulmanın bana ne kadar yararlı olabileceğini şu an zaten anlayabiliyorsunuzdur diye tahmin ediyorum. Onun için bir crafting table lazım. Yalnız bir şey diyeyim mi? Adam niye benden uzaklaşmıyor? Niye benden bu kadar çok uzaklaşıyor bu adam? Neyse boş verin ya onu. Şimdi benim bir ben artık adama koşmayacağım. Şu an zaten adama yeterince koşmuşuz. 4 öldürmeyle, 4 kill'le. Crafting table arayacağım. Crafting table'da ortada bulabilirim. Değil mi? Aynen, ortada bulabilirim. Ortaya ne kadar yakınım? Ortaya yakın mıyım? Ona bir bakalım.
Şimdi orta ne taraftaydı ama? Onu unuttuk ama. Şu tarafta falan olması lazım. Şuradan bir çıkayım bakalım. Çıkayım. Çıktım. Şuralar, şu taraflarda bir şey, bir taraflarda olması lazım orta. Lan ne oldu? Ya bak işte şu sen ölmeden öldün tamam mı? Ölümün bana zarar ya. Ölümün bile bana zarar yemin ediyorum. Neyse. Evet bu arada adam benden bayağı yaklaşıyor şu an. Adam galiba şeyde arkadaşlar ya. Bizim ilk doğduğumuz sandıkların orada. Respawn bölgesi değil de orası. Ortada adam şu an galiba. Çünkü adama şu an ben... Neyse bu adama ben bir yaklaşayım. Ben bir saldırayım buna bari. Eğer bir şey bulamadıysa. Falan 90 blok oldu. Ne tarafta adam? Adam bu tarafta arkadaşlar. Bu arada burada birileri de ölmüş. Oo, orada bir saldırı var. Saldırı var. Ne oluyor orada? Oo, ne yaptın be sen reis burada ya? O can ne öyle? Buraya gelebilir misin lütfen? Yani bir kere canın gereği zaten şu an ölmeyi hak ediyorsun ama şu an arkadaşlar saldırsa beni alır. Neden? Çünkü armoru benden değil de. Oo, beni fark etmiş, beni fark etmiş, beni fark etmiş arkadaşa bak. Beni fark etmiş lan adam. Ben bundan kaçabilir miyim? Ölüm maçına kadar bundan kaçabilirim. Ölüm maçına kadar kaçarım. Vallahi ölüm maçına kadar kaçarım ben bu adamdan. Dur bakayım. Kaçtım, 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 kaçtım. Ölüm maçına kadar kaçacağım hadi. Geliyorum arkandan. Gerçi gelmiyormuş lan arkandan. Nereye kaçıyorum? Ya benim acilen bir diamond bulmam lazım. Diamond dur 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 dur. Hemen bulmam lazım benim ya bir şekilde. O 4 oyuncu, 2 oyuncu kaldı. 2 oyuncu kaldı. Ne olur bir tane şey ver bana. Lütfen bana bir tane. Ah çok geç oldu ya. Çok geç oldu. Tüh neyse. Adam beni aldı arkadaşlar. Bunda da ikinci sıraya girdik. Bu ne ya? Bu ne ya? Bir şey değil mi? Lütfen beni öldürme. Buradayım lan. Ne yapıyorsun? Bence ben bunu öldürürüm. Bir dakika dur bakayım. Dur bakayım. Dur bakayım. Aa kask giydi. Vallahi billahi kask giydi. Oha öldüm. Vallahi de billahi de öldüm. Kanka bir de bir şey bana bir bulaşma tamam mı? Bekle reis. Evet şöyle yaptım ama. Şöyle yaptım. Bekle bir dakika. Ben bir chest'ten bir şey yapabilir miyim? Sandıktan. Evet sandıktan bir şeyler yaptım. Ve şu an arkadaşlar şey yaptım. Diamond kılıcı yaptım da adam hala benden üstün. Yemin ederim adam pantolon yapmış kendine ya. Vallahi bittik. O adam beni alır arkadaşlar. Bir aslında bunu var ya bir şey diyeceğim. Bir yakmam lazım ama dur bakayım.
Çok güzel. Çok güzel, yan bakalım. Vah öldü ya. Tüh öldüm ya. Lan var ya çok orada elim ayağım takıldı. Adam nereye gitti lan? Adam nereye gitti? Ya elim ayağıma takıldı ya. Olmadı ki. Neyse. Şimdi arkadaşlar yeni bir kısma geçtik. Az önceki kısımda yani fazla anlatmaya gerek yok ama doğru konuşmak gerekiyor. Adam beni mahvetti doğru konuşmak gerekiyorsa yani. Adam beni mahvetti. Yani adam benim içimden geçti. Yani zaten adam diamond kılıcı verdi. Ya orada benim yaptığım hata örümcek ağını, tamam mı? O bırak o baltayı, tamam mı? Bırak o baltayı, sen de buraya gel. Sen de buraya gel. 12 can ne? 6 can. Buraya gel. Öl bak. Buraya gel. Bak gel de öl işte bak. Adam gel. 3 can. Tamam mı? 3 can. 3 can buraya gel. Seni ben var ya. Şimdi seni benim elimden kim kurtaracak? Buraya gel ya. Ya çok garip görünüyor. Oha lan oğlum nasıl 2 dakikada giydim bunları? Ben seni kovalarken buraya gel. Buraya gel. Buraya gel. Can 3. 3 can. 3 can. Bırak o adamı. Bırak o adamı. O adama da gelecek sıra. Hepinize gelecek sıra. Buraya gelin. Buraya gelin oğlum. Buraya buraya. Beni bana vurursan vurur musun? Önce ben bu adamı öldü diyeyim. Bu adam çünkü peşine bırakmayacağım. Tamam mı? Bu adam çünkü canı az. Ayrıca ölmeye müsait şu an. Eğer bu adam beni öldürürse var ya deliririm ben ya. Neyse. Ki zaten öldüremez diye tahmin ediyorum çünkü kılıcı yok daha. Buraya gel. Buraya gel. 3 2 can öldün. Tamam öldün. Buraya. Şimdi şu armorlarını bana ver. Ondan sonra da defol. Hadi bakayım. Hani senin neyine benim karşıma gelme. <laughs> Neyse boş verin ya. Şaka yapıyorum. Helal olsun. Şimdi şurada bir iki adam vardı. Ne yapıyorlar şimdi, hala buradalar mı? Burada değiller. Çok güzel. Zaten burada olmamaları kendileri adına iyi. Çünkü görseydim mahvederdim. Şunu hemen bir giyelim. Giyelim bakalım. Tamamdır. Şu anlık idare eder bir armor ve idare eder bir oyun sergiliyoruz. Bakalım şuralarda falan adam falan var mı diye bakıyorum. Oo, şurayı unutmuşlar. Ne unutması, adam almış bile. Bunlar hiçbir şey unutmuyor ya. Neyse. Şimdi elimle dolaşacağım ki adamlar bir şey olmadığını zannetsin bende ve bana saldırsınlar. Ben de direkt karşılık vereyim. Baltamı bir anda çıkaran hızlı mızrakçılar gibi. Hemen bir saldırıda bulunacağım. Önce bir şu an yıldırım seslerinin olduğu, yani yoğunlaştığı tarafa doğru gidiyorum arkadaşlar bu arada. Oh bir dakika, FPS düştü ne ya? Neyse tamam. Problem yok. Nerede bu adamlar? Oo ya bak şimdi bu adama saldırırsam benim sonumun ne olacağını düşünüyorsunuz değil mi arkadaşlar şu an? Yani benim var ya öldürmekten beter eder o adam. Onun için saldırmayacağım yani. Bu kadar basit, kaçma yolunu tercih ediyorum. Ben yani normal vatandaş, yani normal insanlar gibi kaçmayı tercih ediyorum. Çünkü yani kaçarak oynamak en iyisidir bu arada, onu söylüyorum. Niye kaçarak oynamak en iyisidir? Yani şimdi ben bu adam benim dengim olmadığı için o adama saldırsam benim şu anki halimi düşünebiliyor musunuz? Evet şu an burada altta adam var. Altta adam olduğu için direkt kaçıyorum yani, evet. Kaçtım. Fazla iyi kaçamadık ama yapacak bir şey yok. Adam bu arada bana bayağı yaklaştı. Bana bayağı yaklaştı. Ama kaçmam lazım. Hadi.
Evet, kaçmayı başardım gibi duruyor şu anlık ama yok, adam hala arkamda. Evet, yiyecek bakımından da ben şu an biraz düşüyorum ona göre ama yapacak bir şey yok yani. Yapacak bir şey yok. Adam hala arkamdan gelmedi ısrar ediyor. Oh, geliyordur bakayım. Madem o taraftan dolanıyorsun, ben de şu an şöyle bir oyun yap. O iki kişiler. İnşallah takım değillerdir. Hadi ikili davran İsmail, gel buraya. İkili, ikili buraya gelin. İkili davranmak şimdi nasıl güzel olacak görecek misiniz arkadaşlar? İkili davranacağım. Şimdi bak bir şey diyeyim mi? Buraya gelin. Oha, diamond kılıç var. Yemin ederim diamond kılıç var adamda ve kaçın. Yani şimdi ben adam yani nasıl oluyordu? Bu kadar çabuk nasıl olur ya? Peşimdekine de yani helal olsun sana bu arada, adam benim peşimdekini öldürdü. Ona teşekkür etmem lazım. Gidelim bir teşekkür edelim, değil mi? Ben o kadar da kötü bir insan değilim. Teşekkür etmem lazım. Selam. Gel görüşürüz. Oğlum AFK mı? AFK değil. AFK değil galiba. Evet, AFK değilmiş. O abi bana mı geliyor? Bana geliyor, evet. Bana geliyor. Keşke şey yapmasaydım, bana geliyor. İnşallah oyundan atar kendini. Bu adamla karşılaşmak istemiyorum. Evet. Şu an kaçabildiğim kadar kaçtım arkadaşlar. Beni zaten bulamaz diye. Eğer pusulası yoksa tamam, beni bulamaz diye tahmin ediyorum. Pusula çünkü yerimi gösterdiği için. Yerimi göstereceği için daha doğrusu diyeyim. Beni bulabilir pusula olursa çok rahat bir şekilde. Evet. Şu anda şurada bir chest daha varmış. Onu da aldım. Diamond bulduk. Çok güzel. Bak diamond bulunca sevindim birazcık. Gelen var mı? Gelen yok. Kılıç da bulduk. Çok güzel. Bak böyle olursa oyun var ya, çok seviniyorum ya. Evet. Ya ne yaptım ben? Şöyle ha. Bir dakika. Yiyeceklerimi şuraya dizmem gerekiyor çünkü yani şu diamond falan atmam gerekiyor artık. Şu da dursun. Evet. Bu şekilde iyiyiz. Yalnız bir şey diyeyim mi? Şu an çok gerideyiz. Oo, tamamdır. Şunu alalım. Şunu alalım. Bunlar ne almam gerekiyor benim şu an? Demirden bir kılıç var mı bunda? Demir kılıç yok herhalde. Demir kılıç yok herhalde orada ama. Benim skinim nasıl kendi kendine değişiyor arkadaşlar? Benim skinim bu değildi hatırlıyorsanız. Hatırlıyorum ben skinimi, bu değildi benim skinim. Kafasına göre skin değişiyor, anlamıyorum ki ben. Açıldı bu arada. Lan dur, ne yaptım? Bir dakika dur, yanlış bir şey yaptım. Heh, tamam. F1'e basmışım, pardon. Diamond, Ender, bak işte Ender gözü, Ender şeyi, tamam, çok güzel. Çok güzel. 10 numara şu an bir oyun olacak. Tabi eğer ölmezsek çok güzel bir oyun olacağını düşünüyorum ben. Bir tane lütfen bana bir crafting table bulun. Lütfen. Crafting table var mı? Şöyle etrafa bir arıyorum ama. Oo, sandıklar da tam yenilendi. Bu da iyi yani. Evet, şuraya tekrar bakalım. Buradan bir crafting table verir misin oyun? Ya var ya, bu oyunu çok seviyorum ya. <laughs> Evet, bu arada armor full oldu arkadaşlar. Armor full oldu. Kafam karıştı, özür diliyorum.
Ya şimdi bir şey değil mi? Çok güzel bir saldırı yapabiliriz artık. Yapabiliriz artık. Bu arada şimdi 3 kişi kalmış. Kime saldıracağım artık ya? Tüh. Kalan 3 kişi de çok güçlüdür şimdi. Var ya, bunlarla uğraşamam ya. Tüh. Bittik. Neyse bu sefer de ilk 3'e girdik arkadaşlar. Şu an 3. Eğer bunlar tabii takım değillerse. Takımlarsa zaten ben bittim otomatikman. Oğlum bir tane daha Ender gözü var. Bu ne? Bir tane daha Ender gözü bulduk. Bu da iyi yani. Tamam. Bu şekilde hatta şunu koyalım. Şu an ölüm maçı 10 saniye sonra başlıyor arkadaşlar. Ben bir ortaya gideyim. Eğer ortadan yapabilirsem bir şeyler yapacağım da adam var ya. Şu adam var. Vallahi adam var. <laughs> 18 can. 18 canı kaldı lan. Neyse. İnşallah benim saldırdığımı görmemiştir. Lütfen benim saldırdığımı görmesin. O adam değil, hangisi? Ben şimdi ortaya gideyim arkadaşlar. Ortadan bir kendime bir diamond kılıç yapabilirsem yapacağım. Yapamazsam da yapacak bir şey yok. Sağlık olsun. Zaten yani iyi de oynadık. İlk 3'e girdik. Gerçi iyi oynamadık bu sefer ama yani o kadar da iyi değil. Ama yine de yapacak bir şey yok. Ben şu arada yemek yiyeyim de. Adam bana geliyor. Göre ilk iş direkt ben. Niye ben ya? Niye ben? Bak şimdi ikili nasıl davranılır göstereceğim arkadaşlar. İkili nasıl davranılır hepsine göstereceğim. Dur bakayım. Bak şu adama eğil kalk yapacağım. Çünkü adam beni öldürmesin ilk başta. Gel gel şu tarafa gel. Şu tarafa gel. Lütfen beni öldürme. Oğlum niye bana attın ki oku yani? Gel bakayım buraya. Buraya gel. Ok var bu adam arkadaşlar. Ok olduğu için. Yani burada bir şey mi? Bunun armor da biraz zayıf ama. Öldürebiliriz aslında bunu. Ya şu adam inşallah benden olur. Benden olmazsa da yapacak bir şey yok yani. Kaçıyor adam. Niye? Ya neden ben? Neden? Neden? Gel lan buraya. Buraya gel. Buraya gel. Bak bana vurma. Gel buraya. Öldür onu. Öldür onu reis. Öldüm ben bu arada. Yok, yapacak bir şey yok. Öldük ya. Tüh. Yani ikinci olduk yine arkadaşlar. Yani aslında oğlum şimdi benim burada bu kadar şeyim varmış. Neyse. Güzel oyundu ama ben bu sefer fazla bir şey yapamadım. Hatta dur lobiye döneyim. Umarım beğenmişsinizdir arkadaşlar ama yani bir şey yapamadık bu bölümde fazla. Yani bu kaçıncı bölüm? 17. bölüm falan olması gerekiyor sanırım. 18. bölümü hatırlamıyorum ama bölümü. Biraz kötü oynamış olabiliriz bu bölümde. Umarım idare edersiniz. Yani biraz da aslında zaten iyi oynamak değil de ilk hepsine yani normal oynadık diyebiliriz. İyi de iyiydik ne kötüydük. Ortaydık yani. Tabii ilk bölümde biraz iyiydik ama ikinci bölümde biraz normaldik. Çünkü yani sona kalmayı başardık ama gerçi zaten sona kalmak bir başarı olamaz. Ben kaça kaça zaten sürekli sona kalırım. Anlatabiliyor muyum? Güzel bir oyundu. İlk bölüm için diyebilirim. Bunu tabii ki ikinci bölüm normal bir oyundu. Umarım beğenmişsinizdir. Kendinize iyi bakın. Tekrardan Oruç tutanlara Allah sabır versin arkadaşlar. Orucunuz kabul olsun. Umarım beğenmişsinizdir videoyu da. Kendinize iyi bakın. Diğer videolarda görüşmek üzere. Hoşçakalın. Sağlıcakla kalın.